Niye yaptın bunu?
Neyi?
Ben gidersem sen de gidermişsin. Öyle demişsin Nesrin Hanım'a.
Arkasından da bu ikimizin arasında sır olarak kalacak demiştim.
Onu da ağzından kaçırdı. Niye öyle dedin?
Bunun cevabını vermiştim. Bir peçete üzerinde yazılı olarak. Ama tabii sen çoktan unutmuşsundur ne yazdığını.
İster çalışmak için olsun, ister tatil yapmak için. Gideceğim ilk yer her zaman senin yanın olurdu. Neden diye sorma. Bilsem onu da yazardım. Ama zaten peçetede de yer kalmadı. Şoförün, dostun, arkadaşın, sırdaşın Tarık. Unutmuş olabileceğimi düşünmene inanamıyorum.
Sen benimle ilgili hiçbir şeye inanamıyorsun ki.
Çünkü seninle ilgili her şey...
Yalan. Koca bir yalanım ben. Adım yalan, mesleğim yalan, hayatım yalan.
Hayır değil. Sen şoför Tarık'sın.
Onun en büyük yalan olduğunu söyleyen sendin.
Hata etmiş. Yani ukala şarkıcı Barış'ı, İtalya'yı birbirine katan Sinyor Alfonso'yu, kapıyı sabah kapısına geldiğimde geceyi birlikte geçirdiği kıza açtıran Tarık Tekelioğlu'nu.
Ne?
Nasıl yaparsın bunu bana? Yani bana dediysem herhangi birine. Nasıl bu kadar duygusuz olabilirsin?
Olamam. O yüzden de öyle bir şey yapmadım zaten.
Kapıyı Dilek açtı.
Çünkü ben o sırada sahilde bir şezlongda yatıyordum.
Ne?
Akşam bir bara gittik. Bu içti içti, Koray'ı ne kadar sevdiğini söylemeye başladı. Ve sonunda sızdı başıma kaldı. Odaya götürdüm, yatırdım ve çıktım.
Pardon.
Sonra gözümü bir açtım. İskelede Koray'la sarmaş dolaş.
Kim? Ben Dilek kapıyı açınca ağlıyordum. Yanıma geldi. Kaybettim onu diye omzuna yaslandım.
Kimi?
Şoför Tarık'ı.
Ben de kaybettim onu.
Hayır, kaybetmedin. Yani tamam, belki bu aralar görünmüyor ortalarda ama bulacağız onu, tamam mı? Söz. İnan benim de en az senin kadar ihtiyacım var ona. Tarık. Hiç şaşırmadım. Ne zaman uyandığımda yanımda buldum ki. Sağ olsun zahmet olmuş, minder koymuş başımın altına. Düşünceli çocuk. Eyvah, babam arıyor. Neredesin sen diye bağıracak şimdi. Alo baba.
Naz?
Ya kusura bakma.
Asıl sen kusura bakma evladım. Ya, akşamki yemek programını iptal etmek durumundayız.
Niye?
E, acil bir işimiz çıktı, başka bir yere gitmemiz lazım.
İş. Hem de acil. Hem de Bodrum'da akşamın bu saatinde.
Anlayışla karşılayacağını biliyordum kızım. E, biz seni yarın ararız. Kendine iyi bak.
Şu anda çıldırdı, tepiniyor biliyorsun değil mi?
Evet.
Hı? Şu an ikisini de bir kaşık suda boğabilirim.
Bizi gördüğü yerde boğazımıza sarılacak. Onu da biliyorsun değil mi?
Hiç zannetmiyorum Ümit. Tam tersine. Hadi hadi, çabuk ol, geç kalacağız.